Esasında bakın ben size başka bir şey söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti'nde bir yabancı nasıl dolaşır? Turist pasaportu varsa, oturma çalışma izni varsa, diplomatik misyonlarda görevli ve bunların eş ve çocukları ise, Avrupa ülkelerinden gelip sığınma dediğimiz iltica başvurusunda bulunmuş, mültecilik statüsü almış veya sıra bekleyenlerse ülkemizde rahatça dolaşabilir. Geçici koruma altında alıyorsun, il terk etmeyecek diyorsun, barınma yerlerini oluşturuyorsun, elini kolunu sallayarak dolaşıyor, bağlı olduğun kanuna aykırı hareket ediyorsun. Nasıl olacak bu? Nasıl anlatacaksın? Ondan sonra çıkıp diyorsun ki ya bunları geri gönderemeyiz. E o zaman hani bu Suriye'de iç savaşı bitirecektik. Hani biz bunları güvenli topraklarına döndürecektik. Niye dönmüyorlar? Ha, milletin sorusu varsa cevabını verin. Bu projenin başında Amerika Birleşik Devletleri vardır. Bu insanların geri döndürülmemesi için elinden geleni ardına koymayacak. Söylüyorum hadi. Devam edeceğim, lütfen kesme.
Duralım burada.
Bir cümle, bir cümle vereceğim.
Bir cümle araya gitmem lazım.
Şunu, şunu söyleyeyim size. Ağzım da kurudu ama önemli bir mesele. Çünkü bir hukuk meselesi olsa daha sakin belki anlatamam. Bu vatan millet meselesi. Bunu millete bize anlatmak durumundayız. Amerika Birleşik Devletleri'nin yapmak istediği şu, bakın net söylüyorum. O insanları oradan sürmek, itmek suretiyle boş alanlara modern soykırım, demografik yapı değişikliği yaptı. Oralara sahiplendi. Oraları elde etti. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye Cumhuriyeti'ne diyor ki artık ben burada de facto bir devlet kuruyorum. Ha bunu hemen devlet olarak ilan etmeyeceğim ama bu Suriye'yi çok güzel üçe dörde parçalayacağım ve burada senin başına bela benim kontrolümde bir devlet göreceksin sen diyor. Ben de diyorum ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin orada yaşayanlarla da sorunu yok. Buraya gelenlerle de sorunu yok. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kefen biçmek isteyenlerle sorunu var. Bizim sorunumuz var kardeşim. Bu sorun önümüze bir yılda, iki yılda, beş yılda gelecek. Artık burada diplomasi yok. Artık burada masa devrildi. Bundan sonra biz bu toprakları müdafaa etmek için geçmişte Osmanlı'da ve sonrasında bütün o Kurtuluş Savaşı'na nasıl bir savaş vermişsek aynı savaşı vereceğiz orada.
Çok özür dilerim. Anlıyorum. Tamam.